Of yarime selam söyleyin. Kavuşma günümüz yakınmış deyin. Felek yardan ırak koyduysa bizi.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu performansta Adem, Volkan ve Meryem var arkadaşlar. Performansı nasıl beğeniyorsunuz? İyi mi, beğendiniz mi arkadaşlar? Adem nasıl şarkı söylüyor? Beğendiniz mi? Güzel mi? Hemen arkadaşlar bütün ekibin bu şekilde performanslarını sizinle paylaşacağız. Arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Şimdi sıra kimde? Asena değil, Sema ve Aycan ve Hikmet'i sizinle paylaşacağız arkadaşlar.